Hepinize merhaba arkadaşlarım.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar Duru benim sınıf arkadaşım.
Evet.
Onunla oynayacağız.
Süper.
O benim aşkım. Sınıftaki en iyi anlaştığım tek arkadaşım.
Evet. Şimdi saat dost değiştireceğiz.
Evet. Ben atıyorum istek. Ne vereceksin sen bana?
Tamam. Tamam kabul ettim ben. Tamam. Bunu verdim ben. Bir tek bu var bende.
Bakayım. Aa, çok tatlı. Onun karşılığında ben sana versem. Ne istiyorsun? İstediğim bir
Ben mi? Ne var sende? Ben aslında çok hayvan bilmiyorum bu oyunda.
her şey var bende. Her şey var bende.
Her şey.
Her şey. Ne versem arkadaşlar? Efsanevi bir pet vermek istiyorum ben Duru'ya şu anda. Bu olur mu? Bu birazcık şey ama kötü ama.
Bir şey olmaz.
Çünkü daha güzel petlerim de var da neden <laughs> şu anda bilmiyorum. Bilmiyorum yani neden vermek istemiyorum. Aslında veririm ama neden şu an videodan mı iş yaptım utandım bilmiyorum. Onayla Duru.
E, bir şey yok ki.
Onayla diye bir tuşu var orada.
Tamam verdim ben.
Ne oluyor ya? Onaylanmadı gözüküyor.
O, ben de o ayağımda yazıyor.
Hayır o senin. Ay o benim. Ben onayladım.
Ha.
Sen kendi tarafına bak en başa.
Ben de oynadım. Ben de o ayağımda yazıyor. Sen de bekleniyor yazıyor bende.
Evet bekleniyor yazıyor işte. Sen onu onaylayacaksın.
Yok bende o ayağımda yazıyor. Benim üstü tik yazıyor. Sen şu an bekleniyor yazıyor. İkimize her farklı görünüyor.
Ay dur bir daha yapalım, bir daha yapalım dur. Ben sana bir daha gönderiyorum istek.
Tamam.
Arkadaşlar Duru daha yeni başladı PK XD'de. Ona rağmen bence çok iyi geliştirmiş hesabını.
Yani
Hadi attım.
gelmedi.
Nasıl gelmedi? <laughs> Ya ne oluyor arkadaşlar?
Şu
PK XD bug'a girdi.
<laughs> an bir şey gelmedi.
Şaka gibi. Arkadaşlar siz de hangi peti vereceğinizi ve hangi pet istediğinizi yazın. Benim çok özel bir petim değilse ve bir tane yoksa ben de veririm. Mesela Ayıcık'tan bir tane var. Ayıcık istemeyin. Ay, arkadaşlar galiba PK XD dondu. Ay Allah'ım. Arkadaşlar biz bu arada Duru'yla 2-3 kez video çekmeyi denedik ama olmadı. Bugün de şansıma PK XD bug'a girdi. Şansa bak.
Şey bana ödül geldi.
<clears throat> Dur oyundan çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Aksaklık üstüne aksaklık oluyor. Birisi benimle ısrarla sadık dost takas etmek istiyor.
Aynen.
Ondan bende de var. Hayır. Taşıma beni. Ben burada canım sınıf arkadaşımla ilgileniyorum. Yan yana oturuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dünyanın en güzel kızı. Aa, birisi hayvanın adını Simba koymuş. Benim de evde Simba diye kedim var. Çok tatlı. Bazen atıyorum zaten.
Çok tatlı.
YouTube'a.
Evet, bir istek gönder. Şu Jessica var ya, bana istek gönderiyor. Heh, kabul ettim.
Tamam. Ben şimdi sana daha güzel bir pet vermek istiyorum.
Tamam ben kabul
Allah'ım.
ettim. Kalın.
Bu da birazcık kötü ama.
Bir şey olmaz ya.
Yes, onayladım.
Tamam.
Arkadaşlar bugün olanlar oluyor.
He.
Çok tatlı bir petim oldu. Ben de bu vardı ama olsun. Arkadaşlar birisi herkes sadık dost takası etmek istiyor.
Bekle.
Arkadaşlar kışkırtma yapalım ona.
Şey, Saat olsun seviyesi nasıl böyle hızlı?
Arkadaşlar çok güzel bir pet veriyor. Arkadaşlar hemen hemen güzel bir şey vermem lazım. Hemen. Hemen arkadaşlar durun. Evet. Evet. Arkadaşlar. Oha.
Ne oldu?
Sadık dostum mükemmel şu anda. Yeni bir sadık dost geldi. Ve mükemmel.
Hı. Ben sana şey diyeceğim.
Geliyor. Ha.
Sen uzun zamandır oynuyorsun ya.
Hı hı.
Saat olsun seviyesi nasıl böyle hızlı arttırabilirim?
Ya reddetti takası. Şaka gibi. Tam da onaylamıştım.
Gel fotoğraf çekelim.
Olur. Dur ben de çekeyim.
Sen mi çekeceksin? Tamam. Vereyim mi?
Ben normalde yarına başka bir video ayarlamıştım ama Duru bir anda bir şey istediği için onunla iş yapacağım. Normalde bir kızın üzücü hayatını iş yapacaktım.
Hı.
Ama hikaye yapacaktım ama hatta çektim de ama Duru istedi.
Aa. Hı.
Olsun ya. Onun için her şey, ay Duru'm için her şey der canım. Hayattaki en iyi arkadaşım bu arada Duru. Ya PK XD'de tabii de arkadaşlarıma anlaşamıyorum ama gerçek hayattan sevdiğim arkadaşım Duru.
Evet, benim de.
Hiç alınmayın lütfen.
Benim de.
<laughs> PK XD'de bir sürü arkadaşım var. Sayra, Aysu, Yeliz, başka XX Maya falan yani Aysu. Başka kim var? Alya vardı. Alya gitti. Oh my god. <laughs> Buse var. Daha sayamadığım çok var.
Evet. Bakalım.
Evet.
Aa, senin fotoğrafını gördüm. Paylaştı fotoğrafı.
Evet ya. Biz benim sadık dost takas etmek istiyor. Alınmayın ama birazcık böyle fakir gibi. Fakir derken yani işte böyle. Daha yeni başlamış. Aa, kedi veriyor. Ben onun karşılığında ona vereyim. Isabella'yı vereyim ben. Ya çok tatlı. Yeni başlamış arkadaşlar. Ona destek olalım.
Evet.
Evet. Ya çok tatlı. Takas ettik. Kedim oldu. Ben zaten kedileri çok seviyorum. Evet menekşelerim, benim bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı. Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay Duru.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.